Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber The Strongest Battlegrounds oynuyoruz. O ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar, oyunda adamla böyle pataklıyorsunuz. Şu çöp kutusunu alıyorsunuz. Sonra fırlatıyorsunuz. Evet, oyun böyle. Şimdi uzatmadan oyuna geçelim. Orada gördüğünüz gibi savaşıyorlar. Ben de hemen aralarına katılacağım. Bekle, dur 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 dur. Allah, dur. Geldi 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 geldi. Dur dur. Dur. Allah, geldi geldi geldi. Aa, oo, oo, ne oluyor? Çok vurdu, öldüm. Maalesef. Abi çok vurdu ya. Hala saldırıyor. Aha, merhaba. Öl bakayım. Şöyle. Bom. Nerede? Oy. Ay, abi, abi, abi git abi. Ee, abi dost. Dost olabiliriz. Dost olabiliriz. Aa. Hayır. Dost olabiliriz. Aa. Dost olabiliriz diyorum ya. Dost, dost, dost. Aa. E, dost olabiliriz kanka. Aa. Aa. Git. Git, git, git. Sen benim yeteneklerimin farkına varmadın galiba. Aa, bom. Neyse. Aha, şuradasın. Gel, gel, gel. Gel, gel. Sen kime? Sen kiminle dans ediyorsun? Gel, gel, gel. Oy. Aa. Abi çok vuruyor. Hayır. O. Ne yaptın? Fişing. Aa, lan. Ha, özel güç kullanmıştım. Nasıl iş yaptı o? Hayır. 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 Aa. Ya çöp kovası fırlattı ya. Neyse, biz şöyle ortaya gidelim. Oo. Oo, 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 çok şey. Çok pro adamlar var. Ee, ne yapsak? Saldırsak mı? Neyse. Hadi. Yapalım bir şeyler. Ee, zınk bam bam bam. Aa, ne oluyor? Aa. Ee, geldi abi. Aa, yeter daha, git. Git. Aa. Hayır. Hop. Bom. Nasıl? Nasıl mümkün oluyor? Ne oluyor? Hayır, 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 hayır. Öleceğim, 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 öleceğim. Hayır, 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 hayır ya. Hayır, hayır. Adam beni böldü, kesti, parçalara böldü ya. Evet arkadaşlar, şöyle yeniden doğduk da. O burası çok fena ya. Adamlar çok güçlü. Şöyle şunlara kaybolan vurma kullanayım hadi. Olmadı. Bir şey, bir işe yaramadı. Şöyle vur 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 vur. Al bakayım. Aa, hayır. Hayır. Ah, hayır. Gel gel gel.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Şimdi kalkan. Kalkan, kalkan. At, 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 at. Hayır. Aa, hayır, hayır. Hayır, hayır. Kasırga bırakması. Bom. Hayır, hayır, hayır. Şöyle, hadi, hadi. Hadi, hayır, hayır. Git gel, git gel ya. Ya abi adamlar çok güçlü. Al bakayım. Yok, işe yaramadı. Şöyle. Bom. Şimdi kasırga bakması bom. Kaybolan vurdum. Bom. İşte bu böyle çok güçlü oluyor. Aa! Abi ne kadar vurdu. Ay, hayır. Hayır, gel al. Hayır, nasıl kurtuldun? Hayır. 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 Aa, hayır. Öldüm ya. Şu tipe bakın. Öldüm. Merhaba. A F K mısın? A F K ise seni geberteceğim. Evet, A F K. Bu. Şimdi o A F K değilmiş. Şöyle A F K'ymış ya da. Hop, bom. Sonra da bom. Sonra da ve bom. Şimdi ben varacağım. Al bakayım. Şimdi kasırga bakması bom. Adam fena işkenceler çektiriyor. Al bakayım. Ya ne oluyor? Nereden şey yumruk geliyor? Bakın. Ya kilimi çaldı ya. Neyse. Aa! Bak şimdi neredesin sen? Sen neredesin? O adam nerede doğdu ki? Ne güzel A F K'ydı. Ultimi dolduruyordum. Neyse ben bunlara da savaşayım ki. Alın bakayım, alın alın. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? O deprem. Ha? Ya iki kişi saldırıyorlar ya. Alın ben sana göstereceğim, gel. Aa, git ya. Aa, hayır. Ya yeter. Yeter, ne oluyor? Oyun dondu. Ulan bu. Sen kime artistlik yapıyorsun ha? Ne? Ya? Lan ne oluyor? Özel gücüm baklandı ya. Abi özel gücüm baklandı. Aa, hala yapıyor. Ne oluyor? Kafam oyunun içine girdi. Gel gel. Sen kime artistlik tastı? Oo. Şöyle bom.
Aa, yine vuruyor. Hayır. Gel bakayım, al. Hadi. Aa, yeter ya. Hangi özelliği aldık ya? Bam. Geldi mi gelmedi. Oha, oh, adamlar takım olmuş. Ya özel güç kullandığında beni nasıl şey yapıyorsun? Ya bak, özel gücümü kullanamıyorum. Ay kaç. Kaç. Özel gücüm de kaçtı. Hey, yakalayamaz ki. Hop. Ya abi. Yeter. Al o nasıl nasıl gelmedi sana? Dur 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 kaç. Kaç. Hop. Aa. Bak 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 bak. Aa. Yeter. Oy. Hayır. Beni sinirlendiriyorsun. Aa. Aa, kalk ayağa. Kalk. Oh, kaç. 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 Ay, kaç kaç kaç. Kaç. Aa! Kafama çöp kovası attı. Neyse hadi. Devam. Arkadaşlar bu A F K bu arada. Buna istediğimiz gibi saldırabiliyoruz. Bir şey olmuyor. Şöyle hop bom. Şimdi hop bom. Şimdi hop bom. Sonra da hop hop bom. Çok iyi vallahi bu oyun. Çok soruyor. Hop bam. Zing zing. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın be. Değil mi Mix tabi? He? He, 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 he. Neyse gitti. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin desteğiniz benim için çok önemli. Bildirimleri de açabilirsiniz. Her video geldiğinde haberdar olabilirsiniz. Ne geldi ne gelmedi. Ya bak. Gene bana musallat oluyor bu çocuk ya. Ultisini de almış. Çok korktum kanka senden. Aa! Aa yeter. Ulti kullanamıyorum şu adamın şey yüzünden. Aa! Düştüm. Ay ay. Bom. Aa! Ne oluyor? Animasyona bak. Oo. Fena. Oo. Abi animasyon çok iyiydi bu arada. Aa, merhaba. Öl bakayım. Şu kaybolan vurma ne işe yarıyor ya? Çocuk daha test edeyim. Hop bom. He buymuş. Ve bu ve oyun dondu. What? Rüzgar bu. Şöyle bıdı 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 zing. Zing işte bu. Ama özelliği seviyorum. Aha benim de ultim açıldı.
Hop. Şöyle. Bam zık zık. Bam. Bom. İşte bu. Arkadaşlar izleyin. Burada işler karışacak. Şu sopalıya kafayı taktım. Şimdi onu mahvedeceğim. Sen Sopalı neredesin lan sen? Sopalı neredesin? Sopalı gel buraya. Gel. Gel Sopalı gel. Gel. Öl bakayım. Öl. Öl. Sen kime artistlik yapıyorsun he? Gel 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 gel. Sen de gel, sen de. Sen de mi işkence istiyorsun, gel. Dünya parçalanma saldırısı. O hala artistlik yapıyor bak bak hala. Yetmemiş yetmemiş. Bu işte bu. Aa, ne oluyor? Gelin. İşte bu. İşte bu. Çok iyi adamlara işkence yaptım. Vallahi iyiydi bu arada. Oh, kovalıyor. Kovalıyor. Gel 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 gel. Gel gel. Hop. Gel gel. Hop hop hop. Hop. Hep birlikte bakayım. Hop kalkan. Oyun dondu yine. Oyun dondu. Oyun dondu. Ha, hayır. Ne yapıyorsun? Oy. Aa. Kalkan açıyorum, bir şey yapmıyor. Benim özelliği almış bir de. Öf ya. Neyse. Adamlara bu şeyle iyi bir ders verdiğimi düşünüyorum valla. Devam edelim. Şu Wings Dummy ile şey yapmak istiyorum. Ulti kazanmak. Ulti çok güçlü çünkü. Gördüğünüz gibi ejderha falan oldum yani. Oradan güçlü oldu anlaşılıyor. Şöyle. Ya biri yine ulti açmış. Aa, yeter. Yeter daha o. Aa, yeter. Bir saniye şöyle. Şöyle gelin bakayım. Kasırga bırakmasın. Bam. Az böylesi yukarı sıçratırım. Aa. Oha, vallahi sıçrattım. Şöyle. O fena. Gel gel gel. Sana varsa bende de var. Gel. Gel gel gel. Hop. Tamam. Ay olmadı. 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 Olmadı.
Bekle. Şunların yanına koşmam lazım. Öl bakayım, öl. Öl öl. Şimdi kasırga bırakması. Bom. Şimdi ben barajı bu adam mix dummy varmış. Aa! Ne oluyor? Aa! Ya gel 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 bakayım. Aa! Ya yeter da. Ya aa! Öleceğim. Kaç kaç. Uy. Öleceğim. Bak bak bak. Bana taktı hemen. Taktı. Taktı. Aa yeter. Aa, oğlum ulti mi açtın sen? Arkadaşlar ben karakterlere bakmak istiyorum. Şu vahşi bıçak ustası olacağım. Bıçak ustası. Aa, lan ne oldum? Merhaba. Gel bakayım. Aha hızlı dilim. Aha bu ne? Bu neymiş? Oo fena. Bakayım bu neymiş? Oo bu ne? Oy ne oluyor? Ne oluyor? Duvarın arkasına geçtim. Nokta kesimi ne? Bakayım. Oyun dondu. Ne oluyor? Neyse. Bölünmüş ikinci sayı ne? Ne yaptım az önce ben? Bunun şeyi e, neydi adı ya? Menzili. O kadar da şey değilmiş. Geniş değilmiş. Şöyle nokta kesimi. Um, fenaymış ya bu nokta kesimi. Şöyle bölünmüş ikinci sayı ne ya? Kalkan mı ne? Kötüymüş. Bam. Ve bekle. Şu hızlı dilimle şey yapacağım. Onu öldüreceğim. Şöyle. Arkadaşlar hızlı dilimim doldu da bir tane bir tane eşek adam kilimi çaldı. Neredesin sen? Neredesin? Neredesin? Bir tane adam şeyimi çaldı. Ben de sinirden bu adamı öldürüyorum. Şöyle hızlı dilim. Bam. İşte bu. Şimdi bölünmüş ikinci sayı. He, orada birazcık canını götürdü. Onu gördüm. Ya bom. Zıt. Nokta kesimi yapayım. Bom. Abi çok fenaymış ya bu karakter. Uf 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 çok iyi. Çok iyi, hızlı dilim. Vaa, işte bu. Ya bak benim kilimi çalırsan seni döverim. Ya bak. Sen kime şey artistik yapıyorsun? Oyun donuyor zaten ya. Ne oluyor? Ne oluyor? Oyun donuyor ha. Git. Ne oluyor? Şöyle. Oyun donuyor abi, bu ne? Adam oyunumu çökertecek. Aa, aa. Aa yeter. Adam sen sen ne özellik kullandın be adam? Şöyle. Vay! Aa, ne oluyor? Ya yine mi ya? Yine mi? Ulti açtı. Neyse ben de açacağım. Aa ne oluyor? Uçtum.
Gel gel gel. Aa! Oo! Kafam gitti kafam. Aa! Ne oldu? Kafam gitti. Heh. Gel gel gel. Aha Vixtami gel. Zıng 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 zıng. Aa! Ya yeter daha. Bana musallat olup duruyor adamlar. Ya yeter. Tamam hadi tamam da. Tamam. Ne oluyor? Uçtum. Gel. Gel gel gel. Şöyle. Şöyle. Şöyle al bakayım sen kime musallat oluyorsun? Şöyle. Bu açık kullanayım. Şöyle nokta kesimi. Şöyle. Hayır, hayır. Hayır, hadi, hayır. Şöyle. Şöyle. Hayır, etkilenmedi. Hayır, etkilenmedi. Hayır. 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 Bölünmüş sayı. Hayır. Hayır. Ne oluyor? Ne oluyor? Çok fena şeyler oluyor orada. Hayır git. Git daha git. Git. Git git git. Ah, hayır. Hayır. Al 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 al. Hayır. Oha. Vallahi ultim çalıştı. Hayır. Hayır. Aa, aa. Siz, ben size birazdan göstereceğim. Hayır. Ya yeter. Taktı adam bana. Oo. Yavaş kanka yavaş, hala vuruyor. Evet. Arkadaşlar üçten geriye sayıyorum. Siz de like atıp abone oluyorsunuz. üç, iki, bir. Pat. Gel. Sen kime şekil yapıyorsun he? He? Sen kime şekil yapıyorsun? Oo, onun da ya. Öldüm, öldüm. Öldüm. Ya. Ben boşuna mı o aa, ben boşuna mı o kadar bitki ay şey ulti biriktirdim kanka. Ben boşuna mı o kadar bitki şey bitki diyorum, ne bitkisi? Ben boşuna mı o kadar ulti biriktirdim? Ya sen kime şekil yapıyorsun? He? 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 Neredesin? He? Ne oluyor? Yeter. Allah ölmemişim. Hayır öleceğim. Git Allah'ım at ahtapot. Başka bir savaşçıya dönüşeyim. Bekle. Vas, vahşi pısişi. Şu vahşi şeytan mıydım? He? Vahşi şeytan değilim. Vahşi şeytan oldum şimdi. Yakan bile etmiyor hala. Dur. Kamer vahşi şeytan olmak istiyorum. Aha vallahi oldum. Bakayım. Adamlar sopayla vuruyorum. Of. Evcil hayvan ne? Bakayım. Oo. Yıkım ne yıkım?
Oo, fenaymış bu yıkım. Büyük slam ne? Kural dışı top ne? Çoğu aynı. Büyük slam'da kural dışı top aynı. Şöyle vur vur vur. Şimdi evcil hayvan. Bu. O. Uçurdum uçurdum. Şimdi kim var? Aha şurada var. Aha. X'ten yine doğdu. Bekle şuradan şey biriktireyim. Aa özel güç. Bam bam bam. İşte bu. Bekle. Kural dışı top kullanacağım. Bam bam bam. Oo, oo. Fenaymış. Ne oluyor? Aa! Ne oluyor? Yeter. Başkaları tarafından çok iyi oynayamıyorum diye zorbalanıyorum sanki. Bırak beni. Ahtapot kol olmuş ya bir de. Lan bu kim? He, Vixtam'iymiş. Öl bakayım. Öl öl. Tamam. Öldürdüm. Uaa, büyük sulam. Bom. Zık zık. Aa, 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 hayır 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 git git git. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Of ya. Ulti açtı. Al işte. Al işte. Dur. Şuraya bir çöp kovası. Aa! Ay çöp kovası almadım. Aa! Uçtum. Oo, oo, ne oluyor? Yandım anam. Anam yandım anam. Neyse. Ne oluyor? Şurada sarı gözüken biri var. Kim o? Neyse dur şu, şu moddan çıktık. Hadi. O nerede o kişi? Ay. Bekle. Ay ne oluyor? Oyun kastı. Oyun dondu. Aa! Yeter. Oyun donup duruyor. Hop, bom. Aa! Hayır, hayır, hayır. Ya oyun donuyor. Hayır. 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 Aa! Abartma ya. Bin kez vurdu. Git git git. Ah. Git git. Aa git. Ay. Öldük öldük. Öldük. Aa uzaklaş uzaklaş. Uzaklaş şuradan ya. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Daha fazla böyle içerikler izlemek istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. O zaman arkadaşlar görüşürüz.